Enerji krizinin tabii etkileri Avrupa'da hissedilir bir hale gelmeye başladı. Uzun vadeli, uzun süreli konaklamaya gelen insanlar var. 21 gün, 56 gün.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası başlayan enerji krizi Avrupalı emeklileri tedirgin etti. 150 milyon emekli kışı sıcak bir ortamda geçirmek için tatil bölgelerinde otel aramaya başladı.
Antalya'da turizmciler Avrupalı emekliler için her şey dahil sistemin uygulandığı otellerde 56 günlük tatil paketleri hazırlayarak bu paketleri satışa sundu. Paketlerin fiyatı ise otelin bulunduğu konum ve otelde sunulan hizmete göre 1000 Euro'dan başlayıp 10.000 Euro'ya kadar çıkıyor.
Kış dönemlerinde zaten tatili kafasına koymuş olan insanların hani tatile gitmelerinde bir katkı sağlayabilecek bir küçük bir faktör olabilir. Ama akın akın insanlar evlerini barklarını bırakıp bir yerlere gidecekler gibi bir resim şu anda yok. Olması da zaten pek mümkün gözükmüyor.
Dünyanın en önemli turizm noktaları arasında yer alan Antalya'daki 152 otel kampanyada yerini aldı. Antalya'nın yanı sıra Bodrum, Kuşadası ve İzmir'deki oteller de Avrupalı emekliler için kampanya hazırlığına girişti.
Antalya Kent Konseyi Turizm Çalışma Grubu Başkanı Recep Yavuz, enerji krizinin Türkiye turizmine sağlayacağı katkının beklenenin aksine az olacağını söylüyor.
Enerjiden dolayı tıka basa otellerimiz dolmaz. İnsanlar tıka basa bir başka ülkelere göç etmezler diye düşünüyorum. Ama küçük de olsa bir katkısı olabilir.
Recep Yavuz, sezon boyunca 13 milyon turiste hizmet sunan Antalya'nın yorulduğunu, otellerin 2023 turizm sezonuna hazırlanmak için çalışmaya başladıklarını söyledi.
300'e yakın otel yani kapatmaya hazırlandı zaten Antalya bölgesinde. Çünkü biliyorsunuz bu şehrin üzerinden 13 milyon turist geçti. Yoğun bir sezondu. Turizm de yoruldu, bölge de yoruldu, şehir de yoruldu, oteller de yoruldu. Bunların hepsinin bir kısa bir süreli bir dinlenmeye de ihtiyaçları var. Aralık, Ocak ayları böyle geçecek diye düşünüyorum. Tabii Kasım'da az da olsa hareketlilik devam edecektir ki yeni sezona hazır bir şekilde girebilelim diye. Bizde uzun vadeli, uzun süreli konaklamaya gelen insanlar var. 21 gün, 56 gün, birkaç ay kalanlar var. Bu otellerin müdavimleridir bu insanlar. Gelmeye devam edecekler. Fakat kış dönemi ve bütün her yerde, bütün sahil destinasyonlarında olduğu gibi önümüzdeki 2-2,5 aylık dönem biraz sakin geçecek diye düşünüyorum.